Benim adım Deniz. Bu hikayeyi anlatmak bile tüylerimi ürpertiyor ama yaşadıklarımı paylaşmak zorundayım. Bir yıl önce hayatımda her şey sıradandı. Üniversitede okuyan, derslerinde başarılı bir öğrenciydim. En büyük rakibim Cihan ile aramızda kıyasıya bir yarış vardı. Birinci olmak için her şeyi yapmaya hazırdım. Bir gün okul kütüphanesinde bir kitap buldum. Cinlerle iletişim yolları. Kitabı elime aldığımda sadece merak ettim. Okudukça öğrendim ki cinler insanlara bilgi taşıyabilir, gelecekten haber getirebilirdi. O an aklımdan şeytani bir fikir geçti. Sınav sorularını öğrenebilirdim. Gece yarısı odamı kitaba göre hazırladım. Mumlar yaktım, duaları okudum ve bekledim. İlk başta hiçbir şey olmadı. Tam kalkacaktım ki odada da bir soğuk rüzgar esti. Sırtım buz kesti. Arkadan bir fısıltı duydum. Beni çağırdın mı? Gözlerimi açtığımda karşımda siyah cübbeli bir varlık duruyordu. Yüzü insana benziyordu ama gözlerinde bir boşluk vardı. Sesim titreyerek, "Bana yardım eder misin?" diye sordum. "Ne istiyorsun?" dedi. "Sınav soruları," dedim. Ertesi gün sınavda kağıdı elime aldığımda donup kaldım. Sorular birebir aynıydı. 100 aldım. Rakibim Cihan şaşkın, şaşkın bana bakıyordu. Her şey planladığım gibi gidiyordu. Ama bu sadece bir başlangıçtı. Artık her sınavdan önce onu çağırıyordum. Her seferinde soruları söylüyordu. Ben birinci, Cihan ikinci oluyordu. Herkes başarımdan söz ediyordu. Ama içimde bir şeyler huzursuzdu. O siyah cübbeli varlık artık daha sık gelmeye başlamıştı. Ve bir gece sesi değişti. Soğuk, derin bir sesle fısıldadı. "Bana bir iyilik borçlusun. Komşunun bebeğini bana getireceksin." Donup kaldım. "Neden?" diye sordum. Sesim zar zor çıkıyordu. "Sorgulama, yap dediklerimi." O an anladım. Bu bir yardım değil, bir tuzaktı. Cinlerle oyun olmazdı. Ertesi sabah sınavda kağıdı elime aldım ve dünya başıma yıkıldı. Sorular tamamen farklıydı. Cin bana yanlış soruları vermişti. Kalem elimden düştü. Hiçbir şey yazamadım. Sınıfta herkes bana bakıyordu. Hayatımın en kötü sınavını geçirdim. Eve koşarak döndüm. Artık onunla bir bağ kurmak istemiyordum. Ama gece olduğunda onu yine odada gördüm. Bu kez yüzü korkunçtu. Gözleri simsiyah olmuştu. Sesi derinden yankılandı. "Bebeği bana getireceksin." Nefesim kesildi. Çığlık atmak istedim ama sesim çıkmadı. Gözlerimi sımsıkı kapattım. Açtığımda odada kimse yoktu ama biliyordum o hala buradaydı ve benden vazgeçmeyecekti. O geceyi gözlerimi açık, ışıklar açık ve kalbim yerinden fırlayacakmış gibi geçirdim.
Sabah olduğunda aynaya baktım. Göz altlarım morarmış, yüzüm solgundu. Ama aklımdaki tek şey bu beladan nasıl kurtulacağımı bulmaktı. Okula gitmemek için bahane uydurdum ve gün boyu internette çözüm aradım. Cinlerle yapılan anlaşmalardan, onların nasıl lanet gibi insanlara yapıştıklarından bahseden sayfalar buldum. Hepsi aynı şeyi söylüyordu. Cin bir şey isterse ona karşı gelmek hayatını kabusa çevirir. O gün bir karar verdim. Bir hocaya gitmeliyim. Tanıdığım bir arkadaşım köylerinde çok güçlü bir hocanın adını verdi. Ne yapmam gerektiğini bilmeden o akşam otobüse binip yola çıktım. Hocanın evi küçücük, eski bir taş evdi. Kapıyı çaldım, içeriden yaşlı bir ses duyuldu. "Gel oğlum gel, seni bekliyordum." O an tüylerim diken diken oldu. Bekliyor muydu? Nasıl bilebilirdi? İçeri girdim. Yaşlı hoca ince yüzlü, sakallı bir adamdı. Elindeki tesbihi usulca çekerek bana baktı. Bir süre sessizce gözlerimin içine baktıktan sonra derin bir nefes aldı. "Cinlerle oyun oynayanın sonu felakettir. Ne istediler senden?" Bana bunu söyleyen ilk kişiydi. Sanki içimi okuyordu. Titrek bir sesle olan biteni anlattım. Sınav soruları, başarı ve sonra bebeği. Hoca gözlerini kapatıp dualar okumaya başladı. İçerideki hava bir anda ağırlaştı. Nefes almak bile zorlaşmıştı. Duanın sonunda gözlerini açıp o derin ve sert sesiyle konuştu. "Onu çağırarak dünyana davet etmişsin. Onu göndermek için bir bedel ödemelisin." Nasıl bir bedel?" dedim korkuyla. "Bu bağ senin zayıflığınla kuruldu. Onu bozmak için kuvvetli bir irade göstermen gerekiyor. Bir hafta boyunca hiçbir şekilde onu çağırmayacaksın. Hatta onu düşündüğün her an bu dua kitabından duaları okuyacaksın. Seni korkutacak, rüyalarına girecek, odanda dolaşacak. Ama ne olursa olsun onunla konuşmayacaksın. Yoksa ondan asla kurtulamazsın." Hoca bana eski, yıpranmış bir kitap verdi. Titreyen ellerimle aldım. "Başarabilir miyim?" diye sordum. Hoca ağır ve kararlı bir şekilde başını salladı. "Başarırsan seni bırakarak gidecek. Ama başarısız olursan hayatın onun olur." O gece eve döndüğümde odama kilitlendim. Kitabı açtım, duaları okumaya başladım. Tam o sırada o soğuk rüzgar yine odada esti. Lambam titredi ve söndü. Kalbim delice atıyordu. Ardımda bir fısıltı duydum.
Beni neden çağırmıyorsun? Sorular mı istemiyorsun? Kendimi zorlayarak dua kitabına odaklandım. Onunla konuşmamam gerektiğini biliyordum. Ama sesi her geçen saniye yükseliyordu.
Deniz, beni çağır. Beni çağırmazsan anneni alırım.
Kan beynime sıçradı. Annem. O an tüm cesaretimi topladım. Kitabı sımsıkı tutarak duaları daha yüksek sesle okumaya başladım. Odadaki hava ağırlaştı, nefesim kesiliyordu. Ama okumayı bırakmadım. Sonunda o fısıltı bir çığlığa dönüştü. Beni unutma, döneceğim. Ve o an odadaki soğuk rüzgar bir anda kesildi. Lamba yeniden yandı. Yatağın kenarına yığılıp kaldım. Ter içindeydim. Nefesim düzensizdi ama o gitmişti. Bir hafta boyunca bu savaşı verdim. O fısıltılar, gölgeler, rüyalar hepsi birer birer geldi. Ama hocanın dediklerini harfiyen uyguladım. Sonunda bir sabah uyandığımda odada bir sessizlik vardı. O gitmişti. Okula döndüğümde sınav sonuçlarım düşmüştü ama umurumda değildi. Eski halime dönmek için çabalıyordum. Cihan yanıma gelip "İyi misin Deniz? Çok değiştin." dediğinde sadece gülümsedim. "İyiyim," dedim. "Çok daha iyiyim." Ama hala geceleri odama girmeden önce aynada kendime bakarım. Bazen bir gölge arkasında bir çift siyah göz görür gibi olurum. Ve o an hocanın sözleri aklıma gelir. Cinlerle oyun oynayanın sonu felakettir. Aradan aylar geçti. Hayatım normale dönmüştü ya da ben öyle sanıyordum. Artık derslerime odaklanmaya çalışıyor, sınavlar için eskisi gibi kendi çabamla çalışıyordum. Cihan'la aram düzelmişti. Rekabetimiz tatlı bir dostluğa dönüşmüştü. Olayları unutmak istiyordum ama bazı geceler o korkunç fısıltı kulağıma geri dönüyordu. Bir gece annem ve babam şehir dışına gitmişti. Evde yalnızdım. Kitap okumaya çalışıyordum ama bir türlü konsantre olamıyordum. O sırada mutfaktan ince bir tıkırtı sesi geldi. Kalbim hızla atmaya başladı. Önce önemsemedim. Kedidir dedim kendi kendime. Ama sonra bir tabak yere düşüp kırılınca yerimden sıçradım. Elimdeki kitabı bırakıp mutfağa doğru yürüdüm. Mutfak kapısına vardığımda bir şeyin yanlış olduğunu anladım. Odaya ince, buz gibi bir soğuk çökmüştü. Her adımda içime daha büyük bir korku doluyordu. Mutfak lambasını açtım ve dona kaldım. Yere devrilmiş bir tabak ve üzerine yazılmış bir kelime. Bebek!
O an mideme bir yumruk yemiş gibi oldum. Boğazım kurudu, nefes almakta zorlandım. Bu nasıl olur diye mırıldandım. Cinleri çağırmamam gerektiğini biliyordum. Onlarla iletişim kurmam yasaktı. Ama bu, onların geri gelmeyeceği anlamına mı geliyordu? Korkuyla odaya koştum. Elimde hocanın verdiği dua kitabı vardı. Odama kapanıp dualar okumaya başladım. Ama bu kez farklıydı. Fısıltı geri dönmüştü. Beni unuttun mu Deniz? O ses, duvarların arasından, yerin altından, hatta zihnimden geliyordu. Başımı yastığın arasına sokup daha hızlı okumaya başladım. Ama bir anda kitabın sayfaları rüzgarla savrulup kapandı. Odada yankılanan kahkahalar beni yerle bir etti. Söz verdiğim gibi döneceğim. Bebek hala burada. Deniz, onu bana vereceksin.